Merhaba, günaydın dostlar. Biz bugün yine bir bahçeye, bir deniz kenarına geldik ve yine sizlerleyiz. Bu zindeliğimizi biz Global Trend'in balzamlarına borçluyuz. Diyeceksiniz ki devamlı bunu bahsediyorsunuz. Fayda gördüğüm bir şeyi söyleyeceğim ben. Fayda görmediğim şeyi niye anlatayım ki? Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sabah yürüyüş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizin için böyle zahmetli yollara, zahmetli yerlere böyle katlanıyoruz, gidiyoruz. Şu an çok güzel bir açıklığa gideceğiz. Oradan sizlere... Evet arkadaşlar, yaz sezonu artık yavaş yavaş bitiyor. Herkes çekildi. Şu an aynen gördüğünüz gibi insanlar azaldı, turistler azaldı. Ama hava şu an çok güzel. En güzel tatil yapılacak hava bu hava. Sıcak yok, soğuk yok. Burası Akdeniz sahili. Avsallar, Alanya sizlere sevgi ve saygılarını sunar.
Evet arkadaşlar, işte burası Akdeniz. Alabildiğine deniz. Ufuk görünmüyor. Karşısı Mısır. Ve şahane bir manzara, şahane bir deniz. Daha ne anlatayım size? İşte bakın görün.
Uçuçsuz, uçaksız. Sabah yürüyüş.
Bak geliyor. Hop,
Videomuzu tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük çok güzel bir sabah yürüyüşü yaptık ve sizlerin de sağlıklı olmanız için mutlaka mutlaka Global Trend balzam için sağlığınıza kavuşun.
Bol bol yürüyüş.
Bol bol yürüyüş. Zaten siz yürümeseniz de sizi yürütecek, ben biliyorum. Hepinize saygı, sevgiler. Hoşça kalın.
Kanalımızga abone olmanı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere.